Merhaba arkadaşlar. Başlıktan anladığınız üzere beş gün boyunca birlikteyiz. beş günün ilk günü olan pazartesi günündeyiz. yirmi dört Mayıs pazartesi bu arada. Bugün ne yapacağım? Bugün ne yapacağımı da anlatayım size ilk başta. Çünkü benim bu girişlerim biraz konuşmalı oluyor, farkındayım. <laughs> Bugün üniversitedeki arkadaşlarımla birlikte buluşacağız. Yine bir sahil kenarına gideceğim. Çünkü ben böyle olacağını biliyordum. Yani bu on yedi günlük kapanmadan sonra, ki ben demiştim zaten size bir ay ben kapandım <laughs> diye. Ondan sonra kendim böyle hep doğaydı, denizdi falan gibi yerlere atacağımı biliyordum. Şimdi de yine öyle olacak. Sahil kenarına gideceğiz. Orada oturacağız falan. Öyle bir vakit geçireceğiz. Böyle bir gün olacak. İşte saçlarımı şey bıraktım, doğala bıraktım. Hiçbir şey yapmadım. Zaten farkındasınız, bir kabarıklık var. <laughs> Hiçbir şey yapmadım açıkçası. O yüzden şey yaptım işte, e, banyodan çıktım. Kendi kendine kurudu. Ben çok kurutmuyorum. Sonra da ördüm, açtım, böyle oldu. Ama tabii şu an kabarıklığı var, farkındayım. Ama bu sonra geçiyor. Bu şu an çıktığım için böyle. <laughs> Bu sonra geçiyor. Öyle yapacağız işte arkadaşlar. Onlarla bir gün geçireceğim. Sizle de beş gün birlikte olacağız. Şimdi diyeceksiniz daha yeni video çekti bu kız, hep video çekiyor falan ama böyle sizle birlikte bir yere gidip gelmek falan güzel oluyor. Bence bu YouTube biraz da anı niteliği taşıyor. Çünkü hani orada kalıyor. Hani birkaç yıl sonra, atıyorum beş altı yıl sonra açıp bir baksam, aa böyle bir gün yaşamışım falan gibi izleyebilirim. O yüzden bence anı niteliği taşıdığından ötürü bence güzel bir şey. Yani başlamak isteyenler bence başlamalı. Çünkü ben bir anda başladım. Aldım elime kamerayı, merhaba arkadaşlar <laughs> falan deyip başladım. İyi bir şekilde de ilerliyorum. Zaten bin abone olduk, görmüşsünüzdür. Ee, o şekilde yani iyi bir şekilde ilerliyorum. Ee, şu an herkes evden çıkmış bu arada, gruba falan yazıyor ama ben konuşuyorum burada. <laughs> Ee, şimdi ben çıkayım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben çıkayım. Ee, onların yanındayken açarım sizi. Oradayken görüşürüz. Zaten beş gün boyunca birlikteyiz demiştim. O yüzden daha çok günümüz var. Şu an çok heyecanlılar.
Düğün masasında yemek
<laughs> Gözlerindeki o heyecan ışığını gördüm. Ee, görüntülenme kasmak için şu an onları çekiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Kendileri olduğu için izlerler, anladınız mı? O yüzden şimdi onlara gösteriyorum.
Zeynep burada bana hıyar gelmekte olan.
Azimle sıçan
<laughs> Asya'nın ağzından böyle cümleler çıkması. Bu muydu? Kar küresi.
Nasıl oğlum?
Geçti ya.
Geçti zaten.
Şu an söyleniyorum haberleri yok.
Hızlı ama.
Şu an çok yüksek. Türk lirasına karşı.
Dolar.
Evet.
Ha bildik.
Kaç tane bildi?
İki ne ya?
Tokatlıyoruz.
Neyse ben her şey yapacağım.
Mayhoş'u cidden bilemediniz ya.
O bizim bildiklerimiz değil mi?
Hayır.
Sarhoştan anladım.
Sizin bildikleriniz.
<laughs>
Az, az da
Meyhaneden mayhoş.
Mayhoş ekşi demek.
Bunu karıştırın isterseniz artık. Kimde sıra?
Bu bundan bundan devam edecek. O bizim bildiklerimiz.
İkinci günden hepinize merhaba. Ee, bugün günlerden salı. Ee, bugün ne yapacağız? Kısaca bahsedeceğim. Gerçekten bu sefer <laughs> kısaca bahsedeceğim. Çünkü uzatınca çok uzuyor. Çok konuşuyorum ben. Ee, bugün şimdi e, işte eşortman giydim. Böyle rahat bir şekilde giydim. Ee, kargoya gideceğim. Ee, bu Trendyol'dan aldığım, aldığım ürünlerin iadesini yapmam lazım. Onları iade edeceğim. Ee, sonra dolap uygulamasında satış yapıyorum ben. Bu arada onu size söylememiştim. Instagram adımla aynı ad. Bakabilirsiniz isterseniz. Ee, oradan satışlar yapıyorum. O satışların kargolarını vereceğim. Çünkü dün veremedim. Ee, dün verememe sebebim de işte dün dışarı falan çıktık. Ki hatta dün Zeynep de bir kargoda denedi. Kota dolu falan dedi ki umarım bugün demezler. Ben geçen gün de vermeye çalıştım. Yine o zaman da kota dolu dediler ama bugün deneyeceğim. Neyse onlara gideceğim işte. Ee, o kargolara gideceğim. Ondan sonra e, kuaföre gideceğim. Saçlarımı kestireceğim. Yani kestireceğim dediğim sadece şu kadar şöyle, şöyle bir şey falan, şu kadar falan. Çünkü ben uzun saç daha çok seviyorum. Şu an bakımsız durduğuna bakmayın çünkü bakmadım <laughs> yani. O yüzden böyle durmak zorundaydı. Ee, bakmadığım için böyle oldu. Ee, saçlarımı kestireceğim ucundan. Umarım ucundan alır. Annem dedi ki hayır onlara sen kırık diyorsun. Onlar hani buraya kadar saç alıyor falan dedi. Umarım öyle olmaz. Ama yani tembihleyeceğim, dedim ki hani ucundan sadece şu kadar, hani şu kadar minicik falan diyeceğim. Umarım dediğimi yaparlar. Ee, sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Hava çok güzel aslında. Yani bir ormanda, sahilde gibi bir yere gidebilirim. Arkadaşlar farkında mısınız? Ben hiç ders yapmıyorum. Sürekli geziyorum. Ama gerçekten ben on yedi günlük yasakta bıktım biraz ondan dolayı. Neyse lafı fazla uzatmayacağım. Çünkü ben konuşursam <laughs> çok konuşurum. O yüzden şimdilik sizi kapatıyorum. Görüşürüz. Kargoya gittim. Saçımı kestirecektim ama kestirmedim. Çünkü annem dedi ki e, hani bu sarılarını alırlar dedi. Çok kestirilir dedi. O yüzden kestirmedim. Kaldı böyle. Şimdi de dışarı çıkıyoruz da nereye gideceğiz bilmiyorum hiçbir şekilde. Trafikten şeyden sonra geldik Hidiv Kasrı'na. Demiştim bir ormana geliriz diye. <laughs> Beykoz'a Hidiv Kasrı'na geldik. Şu an yürüyüş yapıyoruz. Yani bugün böyle bir gün olacak gibi. Bu vlogun hepsi de bence şey olacak, böyle sahile git, ormana git falan olacak. Tahmin edebiliyorum çünkü böyle olacağını da tahmin ediyordum. Kendimi böyle attım işte ormana. Yürüyorum. Ay güneş geliyor. <laughs> O şekilde şimdi. Biraz yürüyüş yaparım. Yani on bin adım kadar falan yürümüş olursam. Çünkü eşofmanlarımı e, ve hani spor ayakkabımı o yüzden giydim. Hani yürüyüş yapayım diye.
O yüzden bir on bin adım falan yapsam iyi, ideal. Öyle yaparım. Arkadaşlar ormandan çıktık. Şu an trafikteyiz. O yüzden size bir açayım dedim. Sizle konuşayım dedim. Arkada Kaan var. <laughs> Böyle bir trafik söz konusu. İlerlemiyor maalesef. Şimdi bir tık bir tık gidiyoruz. Ben telefon elimdeyken de biraz heyecanlanıyorum çekerken, sürerken. O şekilde böyle devam ediyoruz işte. Bugünü böyle bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay. Üçüncü günden hepinize merhaba. Bugün günlerden çarşamba. Ee, bugün ne yapacağım? Ee, bugün şu an saat bu arada kaç? Şu an saat iki buçuk. Şu an saat iki buçuk. Ee, şöyle söyleyeyim. Günün zaten geri kalanı nasıl geçti onu bir söyleyeyim ilk başta. Evdeydik işte. Ben işte e, bir sunumum falan var. Birazcık onlarla ilgilendim. Yani onun yazısını falan yazdım. Onunla uğraştım falan. Böyle evdeydik. Ev haliydi. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Caddebostan'a gidiyoruz. Ee, <laughs> bu vlogun hep bu kelimeyi, hep bu cümleyi kullanıyorum ama bu vlogun yani tamamı orman sahil, orman sahil gidiyor böyle. Bugün Caddebostan'a gidiyoruz. Ee, dün zaten ormanda bayağı bir yürüyüş yapmıştım. Bugün Caddebostan'da da yine bayağı bir yürüyebileceğimi düşünüyorum. Ama tabii ormanda daha çok görünüyor. Güneş pek olmuyor ya. Ama güneş olduğu için de şapka taktım daha rahat edeyim diye. Şimdi sizi kapatayım. Oradayken görüşürüz. <laughs> Ben bayağı rüzgar. Kaan'la birlikte yürüyorum bu arada. Gülmemin sebebi o. Yoksa deli gibi tek bir noktaya bakıp gülmeyeceğim herhalde.
Şımarıyorsun biliyorsun. Videolarda.
Bak çok <laughs> bana hep gıcık davranıyor. İşte böyle yapıyor. Şu an bu kamerayı açtığım için böyle yapıyor.
Arkadaşlar çok şımarıyor.
Eğer öyle davranırsan su almaya gelmem.
Gelme.
Tam gelmiyorum.
Lütfen kameralar oynayalım.
Tamam gelmiyorum.
<laughs> Gel kameralar oynayalım.
<laughs> Gel diyor bakın.
Buraları kes bu arada.
Arkadaşlar. Böyleyim. Durumumuz.
Bir dakika, niye buraya bakıyorsun?
Biliyorsunuz hep şey gidiyorum. Şeye, sahillere, ormanlara. <laughs> Şu an insanların arasından geçiyorum. Çok gerginim. Neyse o şekilde yürüyoruz Kaan'la birlikte. Bir on bin adım da bugün atsak. Dün on bini yapmıştım sanırım.
yirmi bin adım, yirmi bin.
Bugün mü?
Yani günlük yirmi bin adım atman lazım. Saat öyle değil.
Bugün mü yirmi bin yapacağız?
Evet.
Oha, bugün yirmi bin yapacakmışız arkadaşlar.
Yani buradan Maltepe'ye kadar yürümek.
Tamam, öyle yapacakmışız. yirmi binmiş bugün. Bakacağız artık yapabilirsek. Ben çok kendime güvenmiyorum da.
Evet arkadaşlar, hep aynı şey. Evet arkadaşlar, beni çekemezsin. Telif hakkı.
Niye? Telif hakkı mı?
Bu arada arkadaşlar
Bir, bir, bir şey söyleyeyim mi? Bir videodan yemişim bu arada telif hakkı.
ben biliyor musun ben sana kızdığım için banladım.
Hayır Kaan, şeyden yemişim. Biz şimdi annemle birlikte alışverişe gittiğimiz zaman ben şey yapmıştım.
Hı.
Böyle kıyafetlere falan bakıyorum, arkada müzik çalıyor ya mağazalarda. Onu yakalamış ve onu yakalayınca da yapmış yani hakkı. Dördüncü günümüzden hepinize merhaba. Yani günlerden Perşembe. Bugün neredeyim?
Bugün Beşiktaş Yıldız Parkı'ndayım. Müthiş bir gün. Bu vlogta da yine tamamen ormanda ve sahillerde olduğum bir vlog, farkındayım. Ama ne yapalım yani, biz de sıkıldık yani, kendimizi dışarı saldık. Oy, insanlar yemek yiyor, ben nasıl çekeceğim? Neyse, YouTuber'ım ben, olursam olmaz. <laughs> O şekilde işte. Şimdi yürüyorum. Yine spor giydim çünkü neden olmasın. Bu şekilde ilerliyorum. Bugün de bir on bin falan yürüsem. Dün Kaan'la yirmi bin yaptık biz. yirmi bine tamamlamaya çalışacağım. Bugün tek başımayım bu arada. Hiç kimsem yok. Ee, çok insan var ama benim kimsem yok. <laughs> Herkes biriyle birlikte ama benim hiç kimsem yok. Burada tek başıma yürüyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle geçecek. <laughs> Böyle bir köprü. Böyle bir köprü var. Burada yürüyorum. Kuşların sesini duyuyorsunuz değil mi? Çok güzel. Çok seviyorum burayı. Yürünebilecek en güzel ormanlardan bir tanesi bence. Ama ben buradan yürürken telefonu düşüreceğim diye korkuyorum çünkü araları boşluk ya. O yüzden biraz korkutucu oluyor. Bakın çok müthiş bence. Çok güzel. Ama işte insanlar geçtiği için biraz sallanıyor. Yapacak bir şey yok. Beşinci günden hepinize merhaba. Günlerden cuma.
Bir reklam yapayım mı?
Ee, Yıldız Parkı'ndayım yine. Dün tek başımaydım ama bugün iki misafirimle birlikteyim. <laughs> Ee, biri Tuana, biri de Kaan. Bu Kaan arkadaşlar benim nam değer kardeşim. Şu da Tuana.
Namı der yayıncı.
Tuana kendini göster. Merhaba de.
Merhaba. Ortam ne kadar güzel.
Evet. Bence de çok güzel ortam.
Işık çok güzel.
Evet, ışık da güzel. Hoş bir yerdeyiz şu anda yani. Kendimize yer bulduk.
Ne yeri? Yeri söyle.
Yıldız Parkı'nı izledim ya.
Ha, ben de.
<laughs> İlk başta dedim dedim. O şekilde işte. Bugün tek değilim dediğim gibi. Bugün de yürüyüş falan yapacağız. Yemek yedik zaten. Hamburger yedik. Aslında Kaan diyetteydi ama yedik yine de. <laughs> Ben çekerken bana bakıyorlar. O şekilde işte arkadaşlar. Yeşillikteyiz. Biliyorsunuz bugün vlogumun da son günü. Size eve gidince kapatacağım artık, bitireceğim. Ama biraz daha tabii ki vakit geçirebiliriz. Daha gün bitmedi sonuç olarak. Bu şekilde işte oturuyoruz.
Bu arada e, bir reklam yapayım.
Tabii.
Arkadaşlar e, Dilay Kaanco beklerim herkese. Yayın, yayın oluyor. Bir artık şu tik alalım. Tik. Başımıza tik olsun ismimizin başında. Dilay Kaanco. Jo. Oh.
Tamam tamam.
Gelmezler emmi.
Niye lan? <laughs> Videomun ve beş günümüzün sonuna geldik. Ee, Döndüm. En son Tuanalarla birlikte Yıldız Parkı'ndaydık ya. Döndüm. Öylesine bir beş gün geçirdik. Güzeldi ama güzel olacak olduğu kadar yorucuydu da. Çünkü hiçbir gün evde yoktum. Hepsinde dışarıdaydım. <laughs> Biraz bittim yani aslında ama bir daha uzun süre dışarı çıkmayacağım. Çünkü sınavlarım başlıyor. Yeter bu kadar. Neyse. Dün de bugün de aynı zaten. Dün de Yıldız Parkı'na gittim tek başıma. Bugün onlarla gittim falan. Ee, evet, lafı fazla uzatmadan videomu bitiriyorum. Eğer bu şeyi beğendiyseniz, yani sizinle birkaç gün geçirmem hoşunuza gittiyse bunu aşağıda belirtin. Ona göre yapayım veya yapmayayım. Sıkılmış da olabilirsiniz. Bu şekilde hepinizi seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.